Hey, J one, that's flames, my bro.
Sigaram bir gram, harman kalamam, duramam. Manitan canavar, duramaz. Yanında kalamam, kurtulamam, çıldıran. Çevir bilekleri çevir çevir çe- çevir bilekleri çevir çevir çe- Alçal sağ sol, alçal sağ sol, alçal sağ sol, alçal sağ sol. Sigaram bir gram, harman kalamam, duramam. Manitan canavar, duramaz. Yanında kalamam, kurtulamam. Çıldıran kuduran, bu gece biziz hep kaçıran huzuru. Piç piçlerin hepsinin ceplere aksın milyonlar. Bir kere geldik bizi kim yollar? Sinemada sakso film minyonlar. Manifesting bad bitch milyonlar. Sinemada sakso film minyonlar. Manifesting bad bitch milyonlar. Yetenek için dua etme bence. Böyle flow'u sana kim yollar ya? Bizim sigaraya sökmez kolonya. Manitan mıydı siktim pardon ya. Alçal sağ sol, alçal sağ sol. Yılan dansı bebek. Alçal sağ sol, kalçan sağ sol. Kalçan harika, sallayacaksın yılanlar kadar. Terleyeceksin son on dakikada. Son çıkan olacağız ekip arkada. Özgürüz bu gece çocuklar kadar. Ekibim gerçek size fark atar ya.
Kaldır şişeleri aç camları. Yak yak yak. Game day çalsın savaş çanları. Yak yak yak. Bastır sesleri bugün karanlık. Kalk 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 kalk. Top speed ya da okulda ralli. Kuzeyden attım güneyde mermi. Bir, bir, bir takım işleri bizlere verdi. Çıkışta gelmedi neydi derdin? Neydi derdin? Çok konuştu pak pak geberdin. Bad bitchlere kondom piçlere mermi. Flowlar kutsal iki sene verdi.
Sigaram bir gram, harman kalamam, duramam. Manitan canavar, duramaz. Yanında kalamam, kurtulamam. Çıldıran kuduran, bu gece biziz hep kaçıran huzuru. Piç piçlerin hepsinin ceplere aksın milyonlar. Bir kere geldik bizi kim yollar ya? Manifesting bad bitch milyon.
Sinemada sakso film minyonlar.
Manifesting bad bitch milyonlar.
Çevir bilekleri çevir çevir çe çevir bilekleri çevir çevir çe. Alçal sağ sol alçal sağ sol
Alçal sağ sol, alçal sağ sol.
Yılan sence ne yapalım bunları?
Meşgulüm bebek, beklet onları.
Off-White Gabbana Nike tonları.
Sen dağıt burucum, ben toparlarım.
Tatman lazım farklı tatları.
Dikkat et bebek, ben sakatlarım.
Artık sağlam basamak atladık.
Sikimde olmaz parayı katladık.